İyi akşamlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin on sekiz, anlamlı bir gün. Yarınlarımız çocuklarımızın bayramı. Bu vesileyle Milli Piyango ailesi olarak bizler de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor ve özel çekilişimize geçiyoruz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğümüzün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve noter huzurunda saat on beş itibari ile gerçekleştirmeye başladığımız yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin ikinci bölümünde iki adet amorti, dört milyon Türk liralık birinci büyük ikramiye ve dört yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye çekilişlerini gerçekleştireceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra amortiler için hazırlanmış kürelerimizden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize sıfırdan dörde kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır atınız, bir atınız, iki atınız, üç atınız ve dört atınız. Sıfırdan dörde kadar numaralı topun bulunduğu birinci küremizden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız iki olarak belirlendi. Birinci amorti numaramız iki. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize beşten dokuza kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. beş atınız, altı atınız, yedi atınız, sekiz atınız ve dokuz atınız. beşten dokuza kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küremizden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız altı olarak belirlendi. İkinci amorti numaramız altı. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin birinci amorti numarası iki, ikinci amorti numarası altı olarak belirlendi. Topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz. Şimdi de sıra geldi yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin dört milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemeye. Öncelikle birinci küreye sıfırdan altıya kadar, diğer kürelerimize ise sıfırdan dokuza kadar olan numaralı topları teker teker çekiliş heyetimize, noterimize ve bizlere göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. sıfır atınız. bir atınız. iki atınız. üç atınız. dört atınız. beş atınız. altı atınız. yedi atınız. sekiz atınız ve dokuz atınız. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyun özel çekilişimizin dört milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını belirlemek için herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin dört milyon liralık en büyük ikramiye numarası beş yüz otuz dört bin yüz yirmi iki. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin dört milyon liralık en büyük ikramiye numarası beş, üç, dört, bir, iki, iki. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin en büyük ikramiye numarası beş yüz otuz dört bin yüz yirmi iki. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizi dört milyon liralık en büyük ikramiye numarasını kazanan dört milyon Türk liralık en büyük ikramiye numarasını tekrarlıyorum ben. beş yüz otuz dört bin yüz yirmi iki. Bilet küpürümüz bir bölü dört çeyrek bilete isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz Bursa, İstanbul, Sakarya, İstanbul. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum. Bursa, İstanbul, Sakarya, İstanbul. Topları küre içerisine, kartonetleri de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin dört yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişimizin dört yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarası altı yüz yirmi bir bin yüz altmış. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin dört yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarası altı iki bir bir altı sıfır. yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu özel çekilişinin dört yüz bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye numarası altı yüz yirmi bir bin yüz altmış olarak belirlendi. Evet, yirmi üç Nisan iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu çekilişimizi burada sonlandırırken yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tekrar kutluyor. Bir sonraki dokuz Mayıs iki bin on sekiz Milli Piyango Oyunu çekilişimizi yine Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda gerçekleştireceğimizi hatırlatıyor. Herkese mutlu yarınlar diliyoruz.